Girdi. En aşağıda. Aa.
Enemies are dropping into the area. Watch the sky. Kill confirmed. We located the rest of them.
Aynen aşağıda gösteriyor.
Aşağıdalar işte. Aşağıda bir yerde bunlar.
Hostiles deploy the Mosquito.
Çatıya mı çıktı halatla, ne yaptı ipneler? Aa biri. Aa yo, bizim adam bu.
Good kill.
İki kişiydi ha bunlar.
Marking the rest of that squad on your tac map.
Birini aldım ben zaten de. Aa adam burada burada.
Squad mates redeploying. Well done.
Enemy marked.
Target down. Marking the rest of them.
Lan.
Kule şey çatı çatı.
Semtex out.
Heads up. An enemy squad marked you as a bounty target.
Aşağı atladı, aşağı atladı.
Watch your fire, idiota.
Enemy soldier incoming.
Enemy visual.
Kill confirmed, and we located the rest of them.
Enemy here.
Okey, param var mı? Gel marketten sana alayım o silahları da.
Friendly Guardian is active. Friendly Guardian
Vay orospu çocuğu, biri
Taking effective fire.
Geliyor.
sniper'la vurdu. Biri geliyor gene bak.
Atla. Biri geldi.
You got gas moving in.
Volki gel. Al bunları.
Custom weapon here.
Eyvallah bro. Oğlum oyun.
Adam var dışarıda.
Bomba attı biri.
Hostile Mosquito is online.
Burada burada.
Spotted a hostile here.
O az önceki öldürdüğümüz adam.
Mark the remaining operators from
Scratch one.
Biri şeyde ee, çatıda gözüküyor.
that squad. Hunt them down.
Kontrol çatı.
All squad members are in the safe zone.
Aynen burada o göt.
Kill confirmed. We located the rest of them.
Arkadaşları uzakta. Biri paraşüt. Bak bak çabuk inecek, nereye indi? Aa burada burada.
Movement.
Şu tarafa gidiyor, şu tarafa. Ha bizim adamı indirdiler orada.
Our Guardians lost power.
Şunun içine girdi.
Hostile located. Your squad mate's back on station. Good work. Loadout drop headed your way. Enemies are dropping into the area.
Ya bizim adama bak.
Reinforcements inbound.
Çadırdalar.
Hey çadırın ilerisindeler. Bizim adamlar biri yine düştü de bu paraşütü açamadığı için düştü herhalde.
Şu çadır.
Moving here.
Evet.
Deploy the counter U A V. Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map. Go get hunting.
Evdeler.
Kill confirmed, and we located the rest of them.
Taking effective fire!
Of.
Enemy soldier incoming.
Bomba var.
Biri düşük.
Düşmedi.
Sel basıyor, sel basıyor.
Arkadaşını kaldırıyor.
Oğlum nasıl düşmedi?
Marking the rest of that squad on your tac map.
Çatıda biri.
Only twenty-five remain.
Ne çabuk kaçtı bu. Aa indi.
No longer active.
Yan ev, yan ev.
Vámonos!
Lan mermi yok.
Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them.
Hold on, carepich.
Üst katta.
E, aynen. Dışarıda da biri vardı.
Yan eve girmiş.
Mark remaining operators from that squad. Hunt them down.
Ben silahlarım gitti ya.
Enemies dropping into the A O. Gas is moving.
Çatıda biri var.
Linda, got one.
Target down. Marking the rest of them.
Aynen.
Casi, casi me muero.
Nerede lan bu? Ha Volki burada adam.
Your squad made it to the safe zone.
Moving here.
Mark remaining operators from that squad. Hunt them down.
Kontroldeler.
Take toward the
Of. Arkadan biri çok kötü vurdu lan.
Kontrol, kontrol, kontrol.
Eve geri döndü biri.
Neredesiniz ya? Gelin kontrole gidelim.
Ben burada.
Silahlarını aldın mı?
Aha aldım.
Tamam. Kontrol dolu.
Marking the rest of that squad.
Yukarıda. Üst katta. Çık çık Volki orada. Adam atladı, paraşüt atladı.
Fire sale is active. Buy station prices are adjusted.
Sepete gidiyor.
A couple contracts out.
Have increased payout. Get to them first to cash out. Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map.
Scratch one.
Go get hunting. Down. Marking the rest of them.
Hey, merak etme. Ya Volki bir şey söyleyeyim mi? Bak adamı vurduktan sonra küçük haritaya bakma özelliğini benden iyi daha kimse yapamaz, okey?
Get ready. Resurgence window's about to close.
Bir tane loadout alalım şuraya.
Requesting recon flyover.
Friendly loadout drops on the way.
Sniper alacağım.
Şurada biri var herhalde ya.
Aynen kulede biri var da baboş. Acaba şeyde mi? Volki gel şu merdivenden or şunları vurak.
Hava saldırısı geldi.
You're losing ground. Move it. Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them.
Ora dove cazzo è questo?
All right, your squad's in the safe zone.
Effective fire.
Just right. Kill confirmed, and we located the rest of them.
Volki ee, şeyde gözüküyor.
Non capisco
Gel gel Volki beni takip et gel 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 gel.
İçeride sağda üç.
Bir tanesi kulede de şurada orospu çocuğu.
Got movement.
Şey diğer binada bak, diğer binada çattalar. Çatta Volki gel. Full takım.
Enemy here.
Azıcık gel, uzaktan vuramıyorum keskin nişancı.
Kill confirmed.
Hey! Volki selfie'm var.
Kill.
Ölme.
Marking the rest of that squad on your tac map.
Tam karşındalar.
Go get hunting. Be advised, resurgence is no longer active.
Barely have a scratch. Tossing smoke grenade.
Armordayım baboş.
Aşağı atladı biri.
Supply crates have been restocked.
Hala biri var orada. Hala biri var.
Load up.
Dometici.
Çok iyi. Biri daha var kulede.
Target down.
Şurada.
Arkadan sıkıyor. Arkadan sıkıyor, arkadan.
Düşürdüm onu.
Throwing smoke.
Kuleden sıkıyor.
Tamam merak etme.
Not letting you go out like that.
Volki yirmi dört kill Volki.
Hı.
Now that's better.
Kuleden mi sıkıyor?
Arka kuleden düşürdü beni.
Ha burada burada tamam gördüm en üstte.
Cancel last. Got an enemy here. Got movement. Disregard that.
Got gas moving in.
Aa Volki! Volki Volki bir kişi kaldı.
Neredesin?
Aşağıdayım aşağıda. Volki beni çekmen lazım. Markete oyna. Param var. Aa Volki yirmi altı kill lütfen Volki.
Gidiyorum.
Ten remain. You're almost done here.
Armor bas.
Dur çocuğum.
Bir tane de U A V al, bir tane de loadout alsana Volki.
Loadout alamıyorum on beş.
Tamam olsun, tamam ben silahlarıma inerim. Senin yanına geliyorum. Beni kurtarman... Bak şurada silahlarım var Volki. Oraya gelsene.
Ne oldu babacığım? Ben ee, şu an arayamam canım.
High value contracts are in play.
Ne yapacaksın Ayşin teyzenin?
More risk, more reward.
Tamam işi vardır ama şu an Asya köyde.
Spotted a hostile here.
Tamam işte şimdi işi vardır.
Volki şurada adamlara vurmamız lazım.
Birazdan ara açar.
Got movement.
Tamam bebeğim işte işi vardır.
Friendly U A V overhead.
Heh.
Enemy marked.
Gas is inbound.
Niye?
Volki çatıya çıkıyorum, çatıya çıkıyorum gel.
Geliyorum. Tamam Mısra işte şey babacığım köyde o yüzdendir.
Move to the safe zone.
Ha Volki adam var.
Enemy visual.
Our U A V tower is offline. We've lost visual.
Mısra köyde kızım.
Gitti o.
Ama işi vardır.
Taking fire. Enemy here.
He? Yok. Evde değiller şu an, aramayacağım kimseyi.
Watch your fire, idiot.
Anneni ara söyle.
Volki yirmi dokuz kill Volki. Adamlar aşağıda Volki.
Aşağıda biri.
Hepsi orada, hepsi şurada.
Gas is closing in.
Got movement.
Get to the safe zone.
üç takım kaldı. Adam birini kaldırdı fişekle. Gökyüzüne bakın.
Enemy marked.
Gökyüzündekini vurun.
Enemy soldier incoming.
Geliyor bak şurada.
Adamlar aşağıda. otuz kill Volki. Lan oğlum bizim adam.
Lan!
Tamam o yedi, bırak bırak.
Aşağı düştüm.
Scratch one.
Orada orada.
Alan aşağı düştüm lan. Lan şunu vur vur. Lan öldüm lan.
Ya Volki Allah senin cezanı versin. Aşağı nasıl düşüyorsun Volki?
Lan adamı sıkarken aşağı düştüm ya.
Dropping ammo here.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies. Your squad's in the top five.
Ya!
Me cago! Gotta patch up.
Düştün mü? Ben daha dönemedim oyunu.
Düştüm de adam tutuyor beni.
Yeriniz çok iyi.
E, öleceğiz ki.
Niye? Bence onların yeri daha kötü.
Nerede ki onlar? Bir kişi kaldı.
Bence şu anda o duvarın kenarında biri. Ya da maskesi var içeride. Aa içeride.
Yes be!
Ha, bizim Japon aldı.
otuz iki kill! Okay. Everything. Oğlum onu da ben vuracaktım ya. Tüh, Allah kahretsin.